Furkan şimdi de kum havuzunda arkadaşlar. Furkancığım sen ne yapıyorsun oğlum? Arabaların içinde Furkan şu anda kum dolduruyor. Furkan'ın hiç buradan çıkmaya niyeti yok. Furkan. Biz ne zaman gideceğiz oğlum? Biz ne zaman gideceğiz?
Bak şimdi gideceğiz anne, bak şimdi gideceğiz.
Bir yarım saat oynayacağız gideceğiz değil mi artık? Yarım saat daha oynayacağız gideceğiz.
Hayır.
Yarım saat ama bu. Yarım saat vaktim var. Bak Furkan orada kocaman kamyonlar var, görüyor musun?
Orada mı?
Evet. Onların yanına da gidebilirsin. Orada dev gibi kamyonları görüyor musun? Bak kocaman o kamyonlar. Ne varmış onların içinde? Furkan şimdi. Furkan bak kürek var oğlum. Kürekle doldursana.
Hadi bak ben kamyona çıkmak.
Kürekle doldurabilirsin bak, öyle dolmaz ki o. Kürekle doldurabilirsin onu. Bak itfaiye var.
Kürek nerede?
Furkan şimdi kamyonların içine kum dolduracak.
Bir şey var arkadaşlar.
Ne varmış? Bize de göster.
Bu ne? Allah Allah.
Furkancığım neredesin? Neredesin?
Buradayım.
Ne yapıyorsun sen orada?
Beni bırakmadın.
Burası senin evin mi? Ama evin de çok güzelmiş.
Arkadaşlar bu tekrar göreceğim.
Oradan kayıp çıkabilirsin. Oradan kayıp çıkabilirsin. <laughs> Furkan kararsız kaldı. Furkan şu anda kararsız. Bir sürü oyuncak varmış burada. Kamyonlar var. İtfaiye var. Bir sürü oyuncak varmış. Furkan şimdi kamyonların içini kum dolduruyor.